Efendim, Karadeniz Teknik Üniversitesi İşletme ve Ekonomi Kulübü 2012'nin en iyilerini seçti ve dün akşam düzenlediği gecede ödüllerini verdi. Tamamen üniversite öğrencilerinin oylarıyla belirlendi ödül sahipleri. Haldun Dormen oradaydı. Kadir İnanır, Hayko Cepkin ve daha niceleri. Efendim, bu da benim ödülüm. Katüller beni en iyi haber sunucusu seçtiler. Büyük bir gurur kaynağı. Tekrar teşekkür ediyorum.
Karadeniz Teknik Üniversitesi İşletme ve Ekonomi Kulübü dün gece 2012'nin en iyilerini ödüllendirdi.
Gece gökte yıldızlarda dinliyorum dertlerimi.
En iyi haber programı sunucusu ödülü Şule Zeybek'e verildi.
Kişiliğini ve karakterini bozmadan mesleğini en iyi şekilde icra eden spikerimiz.
Kanal D Haber Merkezi'ndesiniz. Ben Şule Zeybek. Sevgili seyirciler, bugün
Sahneye Sayın Şule Zeybek'i davet ediyoruz.
Bu Karadeniz Teknik Üniversitesi. Bu başka bir şey. Ben de öncelikle şunu söyleyeyim, bu toprağın evladıyım ben de. Karadeniz çocuğuyum ben de. Gümüşhaneliyim. Size çok yakın. Diyorum ki, ula bizim uşaklar bu işi biliyor. Teşekkür ederim, sağ olun.
Tiyatronun duayeni ödülü Haldun Dormen'e, Yeşilçam'ın unutulmaz erkek oyuncusu ödülü Kadir İnanır'a, Yeşilçam'ın unutulmaz kadın oyuncusu Türkan Şoray'a, en iyi tiyatro oyuncusu ödülü Hakan Meriçlilere, en iyi kadın oyuncu ödülü ise Avrupa Yakası'nın Nur Hayat'ına Gupse Özay'a verildi.
Bir dakika. Bir sus. Sen kimsin benim taklidimi yapıyorsun? Ha? Sen kimsin kızım?
En iyi rock sanatçı Hayko Cepkin seçildi.
Yine geldi kör günler, niye ölsün bülbüller?
Ve sırada finans piyasalarının rakamları var sevgili seyirciler. İMKB ilk seans kapanış 80.